Yapılan görevlendirmeler yasal mıdır? Yasaldır. Kamu Hizmetleri Komisyonu'nun görev tanımına uygun tanımlar mıdır? Evet. Görev yetki sorumlulukları hep elimde. Görev yetki sorumluluklarına birebir örtüşen görevlerdir. Evet. Görev yerlerini, kamunun atadığı görev yerinin dışında bir görev mi verdim? Hayır değil. Ben Kamu Hizmetleri Komisyonu Başkanı'yla da bunu e, teyit ettim. Tamamen yasal ve görev tanımları içinde bir görev verdim. Bu bir. E niye onu öyle yaptın, böyle yaptın da sen işte bunları yaptın da iki doktor, iki doktor. E niye iki doktor? Altı tane doktor yerinden oynadı, sen iki doktor diye bağırın. Sekiz sağlık merkezinde rotasyon oldu, görev tanımları değişti. Sen hala daha iki doktor. Acaba sizin bir art niyetiniz mi var?
Hmm.
Siz mi bize bir şey işaret ediyorsunuz? O zaman sormak zorundayım. E siz bir de çıkarsanız televizyonlara ve arkasından mecliste konuşma yaparsanız bu bir siyasidir derseniz bu hareket siyasi ve kötü niyetli. Bakın kelimeyi yazın, not alın.
Tanım bu.
Siyasidir, kötü niyetlidir.